TRT Türk'ten herkese merhabalar. Ben Salih Yüzgenç. Değerli izleyenler, İskandinavya Türk camilerinin izindeyiz ve şimdiki durağımız İsveç. İsveç'in başkenti Stockholm'den sizleri selamlıyoruz. Efendim, İsveç'in nüfusu şu an 11 milyon civarında ve bu nüfusun 200 binini de Türkler, yani sizler, yani bizler oluşturuyoruz. Başkent Stockholm'e gelecek olursak nüfusun 1 milyon civarında olduğunu, bunun da onda birlik kısmının Türklerden oluştuğunu söylememiz gerekir ki burada da, yani şu an bulunduğumuz Rinkeby adı verilen yerde de buna şahitlik ediyoruz. Hatta buraya evvelden Türkebi, yani Türk köyü deniliyormuş değerli izleyenler. Çünkü burada o kadar çok Türk varmış ki buranın bir Türk köyü olarak adlanmasına vesile olmuş bu durum. Ve şu an burada sokaklarda Türkçe konuşulduğuna, Türklere ait dükkanlar, marketler olduğuna, aynı zamanda burada Türklerin camileri olduğunu da biliyoruz ki yıllar evvel dedelerimiz buraya geldiklerinde bir cami yapmayı çok önemsemişler. Çünkü bir cami olduğunda hem ibadet etmelerine, hem de ana dilde konuşmalarına, hem de memleket hasretini bir nebze olsun gidermelerine vesile bulmuşlar. Ve şu an burada Rinkeby Mevlana Camii var. 1992 yılında açılmış. İlk olarak küçük bir alan kullanılıyormuş ama zamanla burası yetmemiş, taşmış ve şu an burada Rinkeby'de arz endam etmeye başlamış değerli izleyenlerimiz. Mevlana Hazretleri ki biliyorsunuz, gel ne olursan ol yine gel demiş. Biz de şimdi Rinkeby Mevlana Camii'ne doğru gidiyoruz ve bakalım orada bizi neler bekliyor. Böyle her sınıfta vardır değerli izleyenler. Lafa söze karışır, bir kenarda oturur. Sanki sen öyle birisin.
Evet, öyle biriyim.
Adın nedir senin?
İsmim Yasir, soyadım Mermer.
Yasir, tahmin edeyim sen Konya Kululusun galiba.
Evet.
Nereden bildim?
Çünkü Stockholm'da çok Konya Kululu var.
Evet, Stockholm'da çok Konya Kululu var ve Yasir de onlardan biri. Yasir, ne kadar zamandır geliyorsun buraya camiye?
Bir yıl olmak üzere. Bir yıl olmak üzere.
Kur'an-ı Kerim'e geçtin mi?
Evet.
Maşallah, Allah kabul etsin. Böyle hep her insanda vardır. Her Kur'an-ı Kerim okuyanda, her sureleri ezbere bilende ya şu sure bana çok özel duygular hissettiriyor. Bu sureyi ya da bu duayı okumayı çok seviyorum dediğin bir sure var mı? Ya da bir dua da okuyabilirsin.
Var.
Hangisi?
Fatiha Suresi.
O zaman sen de şöyle bir Fatiha suresi okuyalım. Çocuklar okuyalım Fatiha suresini. Hep beraber de okuyabiliriz aslında. Nasıl olur? Sen başlat, arkadan da beraber sana eşlik etsinler, olur mu? Şöyle en baştan Eûzü Besmele çekerek başlayalım. Hadi bakalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Buradaki güzel gençlerimize, güzel çocuklarımızla beraberdik. Rinkeby Mevlana Camii bizlerin, sizlerin olduğu her camide olduğu gibi güzel faaliyetlerin ve gelecek nesillerimizin hem dinimizi hem dilimizi, inancımızı, inandığımız değerleri geleceğe taşımaya, devam etmeye çalışıyor ki bence çok da güzel, başarılı oluyor. Burada çok yüzleri parlak, gönülleri parlak, gelecekleri parlak gençlerle beraberiz ve Rinkeby Mevlana Camii'ndeki yolculuğumuz devam ediyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Namazımızı kıldık. Rinkeby Mevlana Camii'ndeyiz ve cemaat hınca hınç doluydu bir vakit namazını olmasına rağmen. Genelde vakit namazlarında cemaatlerin biraz daha az olduğunu görebiliriz belki ama Rinkeby Mevlana Camii'nde hınca hınç tüm saflar doluydu. Bir de bugün özel bir gün. Şu an camimizin Kur'an kursunda Kur'an-ı Kerim dersi alan çocuklarımızın, yavrularımızın bugün icazet törenleri olacak. Yani Kur'an-ı Kerim'e geçiş törenleri olacak. Bu bakımdan bugün çok özel bir gün. Biz de buna şahitlik ediyoruz. Şimdi burası olmadığında, cami olmadığında birçok şey eksik kalır. Peki caminin varlığı hayata ne katıyor burada abi? Senden alsak onu.
Caminin varlığı hayata birlik beraberlik katıyor. Çocuklarımız burada yetişip büyüyor. Yani eğitimlerini burada alıyorlar, Kur'an eğitimlerini.
Tabii ahlaki yönden anne babadan alır ilk önce çocuk ama burada da tamamlıyorlar. Ahlaki ve nezaket yönünden.
Biz camileri çok seviyoruz. Burada hep bir aradayız. Siz hep bir arada mısınız burada?
Biz genelde hep bir aradayız burada. İşte burayı 1991-92'lerde alındı. Gittikçe de büyüyoruz. İnşallah kabımıza sığmayıp bir camimiz de olur. Yani öyle hep beraber arkadaşlar, herkes birbirimize yardımcı oluyoruz burada elimizden geldiği kadar.
Buraya ilk geldiniz mesela. Nasıldı buralar? Burada ne hissettiniz? Burada kendinizi garip hissettiniz mi? Yoksa herkes zaten Konya Kulu'dan gelmiş. Ben Konya Kulu'dan çıktım. Farklı bir kuluya mı geldim diye düşündünüz?
Ya hissiyat sadece bir anne baba özlemi oluyordu sadece. Onun dışında farklı bir özlem olmuyordu. Çünkü kız kardeşimiz olsun, bacılarımız olsun, akrabalarımız olsun, hısımlarımız olsun, yani arkadaşlarımız olsun, çevremiz olsun hepsi burada olduğu için fazla bir özlem hatta yadırgama olmadı. Yani onları yaşamadık, yalan söylemeyelim. Ve burada da bu caminin ve cemiyetinin birlik ve beraberlik içerisinde bizlerin yaşaması için bir sebep olduğu için bizler de burada toplanıyoruz. Allah razı olsun hepsinden ve Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan da aynı şekilde bize burada da müşavirliğimiz var tabii ki. Ve burada da bir din görevlisi vererekten bizleri bu ibadetlerimizi yapmakta daha kolaylık sağlıyor elhamdülillah. O yönden sıkıntı da çekmiyoruz. Ve bu sebepten dolayı da burada din görevlisi olarak görev yapan değerli hocalarımıza da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Ne kadar güzel. Saygılarımızı, sevgilerimizi bizler de sizlere iletiyoruz. Eksik olmayın. Buralarda bize de yalnız olmadığımızı hissettiriyorsunuz. İskandinavya'da, İsveç'te, Stockholm'de, Rinkeby Mevlana Camii'nde değerli izleyenler bakın kalabalık bir cemaat, bir Kur'an-ı Kerim okumaya geçen çocuklarımız için hazırlanan tören. Burada çok değerli büyükler, yani gel çay ısmarlayalım, gel tost ısmarlayalım, gel yemek ısmarlayalım diyen insanlar. Buralarda Türkiye'yi, Anadolu'yu hakikaten yaşıyoruz. Eksik olmayın. Siz burada olduğunuz için biz de burada rahat rahat, sanki vatanımızda gibi davranıyoruz. Vatanımızı da anımsatan, vatanımızı da hatırlatan şeyleri görüyoruz. Aynı şuradaki bakın bayrağımız gibi görüyorsunuz değil mi? Yani bu bayrağın olduğu hangi yerde hüzün olur, hangi yerde gam olur, hangi yerde hasret olmaz bir bakımdan. Çünkü onun dalgalandığı her yerde gezmek de ayrı bir güzellik. Sizi tanıyalım efendim.
Ben 1976'da geldim. Valla bura aynı Türkiye, aynı Türkiye gibi arkadaşlarımız burada. 48 senedir buradayım ben. Hep arkadaşlarım Kullu tanıyoruz. Birbirimize varıp geliyoruz ailece.
Böyle bir yerimiz var Allah'a şükür. Gönül ister ki daha büyük olsun. Çünkü her milletten geldi. Eğer dikkat ettiyseniz burada Somali kardeşler, diğer Arap kardeşler vardı. Yani gönül ister ki daha büyük olsun. Burada şimdi İsveç bir hür devlet olarak gözükür de Belki fark etmişsiniz, burada bir Fitiye diye bir semtimiz var. Ancak orada cumaları ezan okunur dışarıda. O da kısık sesle. Bir insan bir şeyin kıymetini yokluğunda hissediyor. Şimdi Türkiye'ye varıp da buraya karşılaştığımız vakit gerçekten biz burada, orada kıymetini bilmiyorlar camilerin. Gerçekten yani. Şöyle baksın, camilerimiz güzel, büyük ama maalesef cemaat az. Dışarıdalar, beş vakit ezan duydukları halde. Biz burada duymadan hem geliyoruz hem getiriyoruz hem de çocuklara aşılamaya çalışıyoruz. Allah'a şükür şöyle gördüğünüz vakit hocalarımızın da çok büyük işleri var. Allah razı olsun onlardan. Cumartesi pazar yetişmeye çalışıyor. Hiç yoksa 200 talebemiz var. Her yer bu böyle hem yetişiyor artık pınar gibi akacak. Bu inşallah kadar, ahirete kadar, mahşere kadar böyle devam edecek. Ben diyorum Allah'ın bize verdiği bir nimet. Biz görevli olarak, bir Müslüman olarak yaşarsak bizim görevimiz de Müslümanlığı burada temsilci olarak en iyi bir şekilde yapmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah. Camiler hepimizin ve 7'den 70'e evimiz olarak burada varlığını sürdürüyor. Biz de burada buna şahitlik ettik. Şu an hınca hınç dolu bir vakit namazı kıldık. Birazdan bir tören olacak. Kur'an-ı Kerim okumaya geçen yavrularımızın burada töreni gerçekleşecek. Cami derneğimiz onlara çok güzel hediyeler hazırlamış. Onları takdim edecekler. Çocuklar mutlu olacak. Bizler de mutlu olacağız. Sizleri de bu mutluluğu paylaşmaya bekliyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.
Evet değerli izleyenler, şu an burada Kur'an-ı Kerim'e geçen yavrularımız için çok güzel bir tören oldu. Ve bakın ne yazıyordu burada? Kur'an'ı gönlüne yaz. Kur'an-ı Kerim'i gönlümüze yazarsak Kur'an'la beraber yaşayabiliriz. Efendim sizler yıllar evvel buraya gelmişsiniz. Şimdi de torun değil mi? Torunun burada Kur'an-ı Kerim'e geçişine şahit oldunuz. Neler hissediyorsunuz?
Yo, çok sevinçliyim. 40 sene önce öbür çocuklar aynı yerde Kur'an kursuna geldiler. Elhamdülillah yani
Sizi tanıyalım efendim.
Adım Mehmet Kaplan. Ökkeş Kaplan'ın oğluyum. 72'den beri buradayım ben. Yani 50 küsür sene oldu. İlginç olan da burada aynı bu binada Kur'an-ı Kerim'e 40 yıl önce geçme nasip oldu. Ve duygulanıyor insan tabii ister istemez. Burada bu duyguyu yaşatan devletimiz ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı çalışmalar, bu hocalarımızın yaptığı özveri, emek boşa gitmiyor. Biz bu bayrak yarışını devam ettiriyoruz ve şimdi de yeğenime Yunus Ömer'e geçti bayrak.
Şu an Rinkeby Mevlana Camii'ndeyiz ve burada aslında 40 yıl evvel Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenen Mehmet Bey, Mehmet abi ve onun yeğeni ve Mehmet abinin babası. Aslında burada bir güzelliğe, burada bir nesiller arası cami merkezli hayata şahit oluyoruz ki hakikaten o da çok kıymetli. Buradaki yolculuğumuz devam ediyor. Tabii ki camilere kadın eli değiyor değerli izleyenler. Rinkeby Mevlana Camii'de öyle bir cami. Zaten ikramlardan belli, buradaki havadan belli. Anneler buradalar. Çok da bir güzel bir ablamız sağ olsun burada. Baktık ki oraya buraya sürekli koşturuyor. Onu tanımak istedik.
Teşekkür ediyorum. Ben şöyle söyleyeyim, 50 yıldır buradayım yani. Rinkeby'deyim ama şu anda Sponga'da oturuyorum. Sürekli de camilere gelirim. Şu anda torunum yok, torunlarım büyük. Ama ben 2015'te buraya kadınlar kolu kurmuştum zaten. Bu güzellikler de ondan meydana geldi yani. Başta ben başlattım bunu. Ve öncüyüm, evet, siz de beni seçtiniz.
Öncüyüm diyorsunuz.
Ben de gerçekten çok memnun oldum. Bir tesadüf oldu yani.
Peki isminiz, soy isminiz nedir?
Dönedelen.
Döne teyzeciğim, siz burada öncülerden olmuşsunuz. Şu an buradaki havayı nasıl görüyorsunuz? Burada çocukları, burada Kur'an okumaya geçen çocukları görünce siz ne hissediyorsunuz? Böyle 50 yıl önce düşünsenize gelmişsiniz. Hiç hayal ediyor muydunuz bu günleri?
Şimdi şöyle söyleyeyim, 50 yıl önce geldim ama böyle bir faaliyet yoktu. Sonra hocalarımız geliyordu böyle Ramazanlıklarda. Sonra hocalarımız 5 yıl gelmeye başladılar buraya. 2015'te de dediğim gibi biz bir kadınlar kolu kurduk buraya. Yani ben öncüydüm ona. Ve ondan sonra bunun devamı geldi. Ben şu anda gerçekten görünce o kadar mutluyum ki anlatamam. Çocuğum yok burada, torunum yok, büyükler ama ben hepsi benim torunum diye düşünüyorum. Ve şu anda da Tensta Cami de var. Oraya gideceğim. Ondan acele ediyorum.
Buradan camilere dolaşmaya devam ediyorsunuz. Durmak yok.
Cami nerede? Cami nerede? Ben orada. Şu anda burada çocuklar Kur'an'a geçmişler ama bizim de hatim şeyimiz var, duamız var.
Kadınların.
Kadınların Tensta Cami. Şimdi birazdan da oraya gideceğim Allah izin verirse.
Maşallah cami merkezi yolculuğa devam.
Aynen öyle.
Aynı bizim gibi.
Gibi diyorum, cami nerede, Kur'an nerede, ben orada.
Onların da söylediği gibi cami nerede ben oradayım diyor. Hakikaten biz de öyleyiz. İskandinavya Türk camilerinin izinde biz de cami neredeyse orada olmaya devam ediyoruz.
Efendim çok güzel bir gün oldu bizim için. Çünkü burada çok güzel bir etkinliğin olduğunu gördük ve aslında tevafuk oldu bizim açımızdan da. Hocam sizden başlayalım, sizi tanıyalım evvelinde ama.
İhsan Çakmak, Kayseriliyim. Camimizin, çocuklarımızın Türkiye'den gelen hocalara çok ihtiyaçları var. Dini yönden, kültürel yönden, ahlaki yönden, dil yönünden hakikaten faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. Cenab-ı Hak hizmetimizi bereketli eylesin.
Maşallah, hakikaten de öyle. Yani kim bilir kimler kimler, ne çocuklar ne gençler sizin vesilenizle dinimizi, Kur'an'ımızı öğrendi. Bunlar kapanmaz amel defterleri. Sizlerin belki hem vazife yönünden yaptığınız bir şey ama gönlünüzü koyduğunuz da belli. Bugün çok güzel bir organizasyondu. Gerçekten emeklerinize sağlık, eksik olmayın. Bugün de kendi kültürümüzün, kendi inancımızın burada var olduğunu görmek bizleri ayrıca mutlu etti. Başkanım size dönelim. Rinkeby Mevlana Camii kalabalık bir cami, kalabalık bir cemaat. Burası hakikaten kabına sığmıyor. Cemaatten de kimle konuşsak ya bize büyük bir yer lazım artık diyorlar. Siz neler söyleyeceksiniz? Böyle etkinlikler hep oluyor mu çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlarımız için? Hem burayı tanısak hem de ama öncesinde sizi tanısak ama.
İsmim Yusuf Tuncer. Konya Kulu'dan geldim. Yaklaşık 8 yıldır dernek başkanlığı yapıyorum camimizde. Sizin dediğiniz gibi bizim şu anda 850'ye yakın üyemiz var, cami üyemiz var. 230'a yakın öğrencimiz var, çocuklarımız var. Bu konuda ben İhsan Hocama ve daha önceki hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Avrupa'da cami başka bir şey. Bizler için bir hayat. Yani bunlar yaşam kaynağı diyelim kısacası. Hani bir Müslüman gencin olmazsa olmaz. Tarihimizi, kültürümüzü ve dinimizi yaşatmak zorundayız. Yani yaptığımız hizmetler boşa gitmiyor.
Evet maşallah diyelim.
Karşılığını görüyoruz yani.
Karşılığını tabii ki görüyor değerli izleyenler. Biz de buraya geldiğimizde bu güzellikleri, bereketi sizler vesilesiyle yapılan, öncülüğünüzle yapılan çalışmaları değerli hocam, değerli başkanım görmüş olduk değerli izleyenler. Stockholm'de Rinkeby Mevlana Camii'ndeydik. Buradan şimdi ayrılacağız. Kur'an'ı gönlümüze yazalım, camileri gönlümüze yazalım ve şimdilik İskandinavya Türk Camileri programından buradan veda edelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.